Kargalar, martılar ve koyunlar bir arada. Hepsi çöpün başında. Karga ve koyunları anlıyorum da martılar denizden 5 kilometre içeriye girip çöpte yem arıyorlarsa demek ki iklimde önemli değişiklikler oldu. Denizlerde doyamıyorlar. Gökçeada burası. Kargalarımız burada, koyunlarımız burada ve denizden şu bulunduğumuz alana kadar 5 kilometre uçarak gelip çöp karıştıran martılarımız da burada. Kendime soruyorum, size de soruyorum. Galiba biz dünyayı berbat ettik. Hiçbir hayvan kendi alanında yaşayamıyor. Koyunlar burada ne arıyor diyecek olursanız, bu bizim sitenin bulunduğu yer zamanında zeytinlikmiş ve meraya giden yolmuş koyunlar için. Ve bir zaman sonra burası site yapılmış. Koyunlar da meraya nereden gidecek? Sitenin içinden gelip geçip gidiyorlar. Biz insanlar, bizler çok açgözlüyüz. Tabii kapitalizm asıl açgözlü olan, vahşi olan, ama bu bize de sirayet etmiş. Tek tek insanlara da gerçekten şu hayvanlara yaşam alanı bırakmadık. Bakın, martılar çöp karıştırıyor. Ne kadar üzülecek bir durum.